Rüyada yarışmaya katılmak ele geçen fırsatların kazanç getirecek bir şekilde kullanılacağına, psikolojik olarak toparlanacağına, diğer kişilerden ve rakiplerinden birkaç adım önde olacağına, gerçekleştirilen projelerin hayli büyük getirisi olacağına, anlayışlı bir kısmet çıkacağına, mutluluk dolu günler yaşanacağına yorulur. Rüya açıklamasına göre rüya sahibi kimsenin yaşamında arka arkaya pek çok güzellik meydana geleceğine, kendisine zararı dokunan kişi veya olaylardan uzak kalmak için yöntemler geliştireceğine, sanatsal açıdan değeri olan bazı çalışmalar gerçekleştirileceğine ve fırsat kapılarının kendiliğinden açılacağına, dua alacağına, çıkılan yolculukların şans getireceğine, hayatının geri kalanında şansının ve bahtının açık olacağına delalet eder. Rüyada dans yarışmasına katılmak sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, feraha erileceğine, iç dünyasının güzelleşeceğine, çok mutlu ve huzurlu bir aile hayatı yaşayacağına, karşısına kendisi için en ideal kısmetin çıkacağına, her zaman evlatlarına destek olacağına, çok daha iyi günler göreceğine alamet eder. Rüyanın verdiği mesaja göre rüya sahibi kişinin maddi ve manevi yönden yanında hep birileri olacağına, aldığı iyi haberlerle daha da ferahlayacağına, hayatının düzene gireceğine, sıkıntılarından ve dertlerinden kurtuluşa erileceğine, atılacak adımlar sayesinde herkes tarafından tanınan bir kişi olunacağına, kanına kan katacak olaylar yaşanacağına inanılmaktadır. Rüyada güzellik yarışmasına katılmak ferahlığa çıkılacağına, etkilendiği kişiyi etkilemeyi başarıp, onun gönlünü çalarak, o kişiyle güzel günler geçireceğine, iş hayatında herhangi bir zarar görmeden çok büyük ve başarılı işlere imza atacağına, maddi olarak rahatladığı bir dönemde büyük ve hayırlı bir ortaklık kuracağına, çok üst mevkilere geleceğine, çok büyük ve hayırlı bir karar alınacağına rivayet etmektedir. Rüyada kıyafet yarışmasına katılmak kar sağlayacağı işlere gireceğine, rakipler tarafından kötü durumlara düşürülmeye çalışıldığı sırada gelen bir yardım ile bu durumdan kurtulacağına, kısa süre içinde korkuların ve endişelerin sona ereceğine, istediği her şeyi gerçeğe çevireceğine, fakir fukaraya edilen yardımların ardından bol bol hayır duası alınacağına, hayallerin gerçeğe dönüşeceğine, ün sahibi olacağına delalet etmektedir. Rüyanın açıklamasına göre rüya sahibi kişinin elinin bollaşacağına, işlerinin açılacağına, keyfinin, sağlığının, huzurunun, ağız tadının, neşesinin ve keyfinin de yerine geleceğine, alınan bazı haberler sayesinde çok büyük atılımlar yapılacağına, bu sayede hayır getiren adımlar atılacağına ve sıkıntıların kısa sürede mutluluğa dönüşeceğine, yakın bir arkadaş tarafından çıktığı yolda büyük destek alınacağına, atılacak adımın ardından herkesin tanıdığı ve çok sevdiği bir kişi olunacağına, şansının hayatı boyunca yaver gideceğine, kariyer planındaki basamakların hızlı bir şekilde çıkılacağına rivayet etmektedir.
Rüyada koşu yarışmasına katılmak kısmetinin ve şansının da açılması sayesinde her arzusunun yerine geleceğine, mutluluğunun ve başarısının bir gün ya da bir an olmayacağına sürekli devam edeceğine, çok güzel ve hayırlı adımlar atılacağına, yeni insanlar ile tanışıp yeni yerler gezeceğine, gittikçe azalan işlerin ve kazancın günden güne daha da artacağına, eğlenceli ve güzel günlere kavuşacağına tabir olunur. Rüyada moda yarışmasına katılmak gücünü ve itibarını geri kazanacağına, çok zor bir durumun üstesinden geleceğine, kendisini yanında çok mutlu ve huzurlu hissettiği bir kişiyle sonunda evlilik olacak bir birlikteliğe başlayacağına, uzun süreden beri bekleyen bir borcun gelecek bir toplu para ile ödeneceğine, yaşayacağı bir rahatsızlıktan yakın zaman içinde herhangi zarar görmeden kurtulacağına, malların artacağına rivayet etmektedir.